Merhaba arkadaşlar, Sevalin Boncuklu İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere desenli yazmaya düğümsüz bir boncuk modeliyle geldim arkadaşlar. Oldukça güzel, şık, dolu dolu boncuk sevenler için gayet hoş bir model. İnşallah sizler de beğenirsiniz diyorum. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum ve de hemen modelimin yapımına başlıyorum. Evet, modelim bu şekilde hanımlar. Önce bugün modelimi hazırladım. Düğümsüz bir model. Direkt boncukları dizerek yapıyoruz. Eğer sarkıtlı modeller seviyorsanız, dolu dolu boncuklar seviyorsanız e, bu modeli denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, modelim bu şekilde kristal ve kum boncuklar kullandım. Bu şekilde ben iki türlü renk kullandım kristallerde. Sizler dilerseniz tek renk olarak da yapabilirsiniz sade yazmalarda. Şimdi modelimin yapımına başlıyorum. Şöyle boncuklarımı dizdim arkadaşlar. yedi adet kum boncuk dizdim. Sonrasında bir kristal, bir kum boncuk, bir kristal, bir kum boncuk, bir kristal şeklinde şöyle üç kristalin aralarına kum boncuk. Daha sonra da dört adet kum boncuğumu dizdim. Şöyle boncuklarımı ilerlettim. Şimdi üç boncuk bırakıyorum. Dördüncü boncuktan aşağıdan yukarıya iğnemi geçiriyorum. Şöyle elimle düzelttim. Buradaki dört kum boncuktan kristal boncuğa kadar olan dört kum boncuktan iğnemi geçiyorum. Bu şekilde. Şöyle boncuklarımı sabitledim. dört adet kum boncuk taktım. Hemen kristale atlıyorum. Sıradaki kum boncuğun içerisinden iğnemi geçiyorum. Şöyle sıkıştırıyorum elimle. Tekrar dört adet kum boncuk takıyorum. dört boncuğumu taktım. Hemen kristale atlıyorum. Sıradaki kum boncuğun içerisinden iğnemi yukarıdan aşağıya geçiyorum. Tekrar dört adet boncuk takıyorum. Evet, son kez dört adet boncuğumu taktım. Hemen buradaki boncuklardan aşağıya geçiyorum. Şöyle dört adet boncuktan yukarıdan aşağıya iğnemi geçiyorum. Evet, iğne takıldı. Şu şekilde ilerlettim modeli. dört boncuktan ilerledik. Şimdi buradaki ortak boncuk, iki yöne de geçtiğimiz boncuğun içerisinden tekrar yukarıdan aşağıya iğnemi geçiyorum.
Evet, kameranın karşısında bazen iğneyi takmakta zorlanıyorum. Şu şekilde göstereyim. Buradaki boncuktan geçiyoruz. Şöyle elimle biraz sabitledim boncuklarımı. Şimdi üç adet boncuk takıyorum, kum boncuk. üç adet boncuğumu taktım. Hemen şöyle hafif bir ara mesafe bırakıyorum. Şöyle hemen iki zürafa boyutunda. Bakın düğümsüz bir şekilde geçiyoruz. İlk boncuğun içerisinden aşağıdan yukarıya geçiyorum. Bu şekilde. iki adet boncuğumu taktım. Tekrar ara kısımlar çok kolay. Hemen zürafa boyutumuzu ayarlıyoruz. Yani isterseniz böyle direkt geçin. Sonrasında boncuğun içerisinden aşağıdan yukarıya geçiyoruz. Bu şekilde. iki adet boncuğumuzu taktık. Hemen şöyle iğnemi geçiyorum. Bakın dilerseniz boncuktan geçerek de ilerleyebilirsiniz direkt. Bana o şekilde zor geldiği için önce iğnemi geçiyorum. Daha sonra boncuktan geçiyorum. Ara kısımlarda bu şekilde ilerliyor. Oldukça şıkır şıkır bir model. Böyle sarkıtlı modeller seviyorsanız kesinlikle bu modeli denemelisiniz hanımlar. Evet, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Dolu dolu boncuklarla, kristallerle dolu bir model. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.